Kaldırma araçlarında iş sağlığı ve güvenliğini ben iki bölümde topluyorum. İlk bölümde yine daha önceden anlattığım periyodik kontrol süreçleri vardı iş ekipmanlarında. Burada görselleri paylaşacağım arkadaşlar. Özellikle kaldırma araçlarında her zaman görmediğimiz makinaları da paylaşacağım. Haydi bakalım şimdi biz ilk bölümümüze başlayalım. Şimdi kaldırma aracı nedir dendiğinde herhangi bir yükü bir yerden kaldırıp bakın yer değiştiren, başka bir yere indiren, istifleyen, hatta bu yükün yer değiştirme işlemini yükü kısa mesafelerde taşıyarak gerçekleştiren araçlara biz kaldırma araçları diyoruz. Şimdi nelerdir bunlar? Vinçlerdir. Tabii vinçler o kadar çeşitli ki kule vinçler vardır, mobil vinçler, oklu, raylı, köprülü, ayaklı köprülü, tek raylı, seyyar köprülü vinçler vardır, atölye vinçleri, gırgır vinçler vardır, tavan vinçleri vardır, caraskallar vardır, maçinalar vardır gibi. Platformlu kaldırıcı arabalar ise forkliftlerdir. Palangalar vardır. Elektrikli olanları pnömatik yani hava tahriğiyle, hidrolik, su ve basınçlı sıvı tahriğiyle, zincirli, halatlı gibi ve asansörler vardır. Şimdi biz iş ekipmanları kullanım şartları yönetmeliğimizde işverenin genel yükümlülükleri olarak şunları söyleyebiliriz. İşveren iş yerinde kullanacak iş ekipmanlarının yapılacak işe uygun olmasını sağlayacak ve bu ekipmanları çalışanları sağlık ve güvenliğine zarar vermemesi için gerekli tüm tedbirleri almakla yükümlü kılınıyor. Aynı zamanda iş ekipmanını seçerken de özel çalışma şartlarına bakacak, sağlık güvenlik yönünden tehlikeleri göz önünde bulunduracak ve bunların kullanımının da ek bir tehlike oluşturmamasına dikkat etmesi gerekiyor. Yine iş ekipmanının çalışanların sağlık güvenliği yönünden tamamen tehlikesiz olması sağlanamıyorsa, dikkat edin, o zaman kabul edilebilir risk seviyesine indirecek uygun önlemler alması gerekiyor. Bunu biz daha önce de hep söylemiştik. Ne yaparsanız yapın kabul edilebilir risk seviyeleri indirmemişseniz tekrar başa dönerek önlem almanız gerekiyordu. İş ekipmanının geçici sürelerle kullanılacak olması durumunda da veya kiralanması durumunda veya benzeri durumlarda işverenin genel yükümlülüklerini etkilemez diyoruz. Yani iş yeri, işverenin muhakkak genel yükümlülüğü vardır diyoruz kiralanması durumunda bile. Peki iş ekipmanı ile ilgili kurallar nelerdir dersek, özellikle bakın Ek 1'de belirtilen asgari gerekliliklere uygunluk olacak. Aynı zamanda işveren yine bir takım burada detaylar var. Genel bakımı, periyodik kontrollerini yaptıracak. Yine işveren ek 2'de belirtilen unsurları da sağlayacak. İşte ek 1 biz baktığımızda iş ekipmanlarında bulunacak asgari gerekliliklerden bahsediyor. Ek 2 de iş ekipmanının kullanımı ile ilgili hususlardan bahsediyor. Ama bundan önceki videomuzda ek 3'ten bahsetmiştik, değil mi? Onların kontrollerinden. Şimdi kimler periyodik kontrolleri yapmaya yetkili? İşte bundan önceki videomuzda Ekipnet'i söyledik. Ekipnet üzerinden kayıt yapılarak bilgileri bakanlığa bildirmesi gerekiyor. Periyodik kontrolleri yapmaya yetkili kişilere. Tamam. Dolayısıyla bildirimde beyan esastır. Yani bakanlıkça kayıt numarası verilir. Doğru veya uygun olmadığı tespit ediliyorsa, bakın o kişilerin bildirimleri başvurularda bu kişilerin kaydı 10 yıl süreyle askıya alınıyor. Oldukça uzun bir süre değil mi? Yani herhangi bir kontrol yapamıyorlar 10 yıl boyunca. Yine bu kişiler internet sitesinden ilan ediliyor bakanlığın. Bakanlıktan kastettiğimiz nedir? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'dır. Evet, bu kişiler 10 yılın sonunda bu madde kapsamında yeniden başvuru yapabilir. Bildirimde istenecek bilgi ve belgeler ile kayıt işlemlerine ilişkin usuller yine bakanlıkça tebliğde yayınlanır deniliyor. Şimdi forkliftler böyle bir şey bakın. Şimdi asansör makarası var, asansörü var, kaldırma zinciri var, çatal taşıyıcı var, yatırma ve çatalları var, motor ve denge ağırlığı var, şasisi var, ön tahrik olanları var, üst ve yan korumaları da var. Şimdi gelelim bunlar için ne isteniyor bizim yönetmeliğimizde? Yani özel tipteki iş ekipmanında bulunacak asgari gerekliliklerden forkliftler için şunu söylüyor. Bakın, üzerinde bir ya da daha fazla çalışanın bulunduğu forkliftlerin devrilmesinden kaynaklanan riskleri azaltmak için, bakın devrilmesini önlemek için sürücü için kabinde olacak. Tamam. Veya forklift devrilmeyecek yapıda olacak veya forkliftin devrilmesi halinde de yer ile forkliftin belirli kısımları arasında taşınan çalışanlar için de yeterli açık kalması sağlanacak yapıda olacak ve aynı zamanda da forklift devrilmesi halinde sürücünün forkliftin parçaları tarafından ezilmesini önleyecek yapıda olması gerekiyor. Yine kendinden hareketli iş ekipmanları söz konusuysa işte yetkisiz kişilerde çalışmasını önleyecek donanım bulundurulacak. Yani bir kişi gelip hemen kontağı çevirip gitmeyecek. Aynı anda hareket eden birden fazla elemanı bulunan iş ekipmanlarında da bu elemanların çarpışmasını etkileyecek en az indirecek önlemler alınması gerekiyor. Yine bunların frenlemesi, durdurma donanımları da olacak. Hatta güvenlik şartları gerektiriyorsa ayrıca bir donanım bozulması halinde otomatik olarak devreye giren veya kolayca ulaşılabilecek şekilde acil frenleme ve durdurma sistemi de olması gerekiyor. Sürücünün de görüş alanını kısıtladığı durumlarda güvenliğin sağlanması için görüş alanını iyileştirecek uygun yardımcı araçlar da kullanılabilir. Yine gece çalışmaları varsa, karanlık yerlerde çalışmalar varsa o zaman da aydınlatma sistemlerinin muhakkak kurulması gerekiyor. Bakın buradaki gibi kendi aydınlatma sistemleri var ve dışarıdan da aydınlatılıyor. Yine çalışanları etkileyebilecek yangın çıkma tehlikesi olan iş ekipmanlarının bulunduğu yerlere yakınında da yangın söndürme cihazları bulunmuyorsa bu ekipmanların yeterli yangın söndürme cihazları da bulunması gerekiyor. Etrafta bulunmuyorsa kendine forkliftleri ben gördüm. Forkliftlerin kendi operatörün yanında bir yangın söndürme cihazı var. Uzaktan kumandalı iş ekipmanları varsa bakın bunu birisi uzaktan kumandayla kullanıyor. Sürücü kabini yok, herhangi bir niceliği yok. O zaman bunun kontrol sınırları dışına çıkması halinde de otomatik olarak hemen durduracak şekilde bir sistemin olması gerekiyor. Yani uzaktan kumandanın kontrolü belirli bir mesafeye kadar dışarı çıktığında o mesafeyi aştığında kontrolsüz olmayacak. Yine uzaktan kumandalı iş ekipmanlarında normal şartlarda çarpma ve ezilme tehlikelerine karşı korunaklı olacak. Bunun sağlanamadığı hallerde de diğer uygun araçlarla çarpma riski de kontrol altına alınması gerekiyor. İş ekipmanının yine hareket halindeyken kör noktaları var arkadaşlar. İşte bu herhangi bir kişinin oraya yaklaşmasının engellenmesi gerekiyor. Mesela kamyonlarda bakın şurası çok feci bir kör nokta. Şurayı göremiyorlar. Ve genelde tırlara, kamyonlara buraya yazılıyor. Burada sizi şoför göremez diye yazılıyor. İş makinelerinde de böyle. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Aynı zamanda şimdi ek 2'ye bakacak olursak da iş ekipmanın kullanımı ile ilgili bakın tüm iş ekipmanları için genel hükümleri şöyle söyleyebiliriz. İş ekipmanları olsun, iş ekipmanları işte bunları kullananlara ve diğer çalışanlara en az risk oluşturacak şekilde yerleştirilecek, kurulacak ve kullanılması gerekiyor. Yine hareketli kısımları ve çevresinde bulunan sabit ya da hareketli kısımlar arasında yeterli mesafe olacak ve bunu kullanılan ya da üretilen enerjinin ve maddelerin güvenli bir şekilde temin ve uzaklaştırması da sağlanması gerekiyor.
Genel hususlara da baktığımızda bakım ve onarımlarda iş ekipmanlarının bakım, onarım ve periyodik kontrolleri muhakkak ulusal ve uluslararası standartlarda belirtilen aralıklarla olacak diyoruz. Bunların bakımları günlük olabilir, haftalık, 3 aylık, 3 aylık, 6 aylık ve benzeri standartlarda belirtilen süreler olabilir. Tabii bunlar yetkilendirilmiş servislerde, sınavlarda soruluyor. Bakın, imalatçı tarafından yetkilendirilmiş servislerle veya iş yeri tarafından görevlendirilmiş kişilerle de yapılıyor. Peki iş ekipmanlarının her çalışmaya başlamadan önce kontrol edilmesi gerekir mi? Evet, operatörler tarafından muhakkak kontrole tabi tutulmaları gerekiyor. Evet, asansörleri hemen yeşil renk kusursuz olduğunu, mavi renk hafif kusurlu olduğunu, sarı renk kusurlu olduğunu, kırmızı da güvensiz olduğunu gösteriyor. Şunları da bir kere daha söyleyeyim. Daha önceki videomda bahsetmiştim ama asansör yönetmeliği neleri içeriyor? Hemen söyleyelim. Yağlama ve temizlemeyi içerir. Mesela bakıma gelen bir kişi gerek asansörün üzerine çıkar, rayları yağlar, gerekse de makine dairesindeki motor yağını vesairelerine bakar. Kontrolleri içerir, kurtarma çalışmalarını içerir, ayarlama işlemlerini, kullanıma ve yıpranmaya bağlı olarak meydana gelebilen bileşenlerin onarımını ve değişimini içerir. Ama neleri içermez? Asansörün yeri değişmesi asansör yönetmeliği kapsamı dışındadır. Artık inşaya giriyor. Tahrik ünitesi, askı sistemi, taşıyıcı kabin, durak kapısı ve asansör güvenlik aksamlarının değişimini içermez. Asansör kumanda sistemlerinde yapılan değişiklikleri içermez. İtfaiye tarafından yapılan kurtarma çalışmalarını içermez. Asansör kuyusunun dış bölümünün temizlenmesini içermez. Taşıyıcı kabin iç kısmının temizlenmesini kapsamaz. Peki neleri kapsar başka? Durak kapılarını kilitleme tertibatları, kabinin düşmesi veya kontrolsüz hareket etmesini engelle tertibatları, aşırı sınırlayıcı tertibatları kapsar. Tamponları da. Tamponlar enerji depolayanlar vardır, doğrusal olmayan dönüş hareketi sönümlemeli. Enerji harcayan tamponlar da vardır. Yine düşmeleri önleyen cihaz kullanıldığı durumda da hidrolik güç devrelerini kaldırıcılarına bağlanan güvenlik tertibatlarını kapsar. Elektronik aksamları içeren güvenlik şalterleri şeklinde elektrik güvenlik tertibatlarını da kapsar diyoruz. Asansörler aynı zamanda hızı 0,15 metre bölü saniyeden büyük olmayan kaldırma tertibatlarını kapsamaz. İnşaat şantiyelerinde kurulan kaldırma tertibatlarını kapsamaz. Fünikeleri dahil üzerinde kablolu taşıma tesisatlarını kapsamaz. İsterseniz bir bakalım mı fünike ne, artık resimlerini paylaşacağım demiştim. Bunlar arkadaşlar fünikeler. Yüksek böyle tepelere veya çok bayıra çıktığı zaman mesela Alttan çekmeli sistemleri olan sistemler, füniküler. Yani bir dağ ya da tepe gibi dik eğimli bir araziye döşenen bir demiryolu hattı boyunca yer alan noktaları birbirine bağlayan bir tür kablolu demiryolu sistemidir füniküler. Tamam. Şimdi gelelim neleri kapsamaz? Askeri veya polisiye amaçlı özel olarak tasarlanan ve inşa edilen asansörleri kapsamaz. Üzerinde iş yapılabilen kaldırma tertibatlarını kapsamaz. Maden ocağı vinçlerini kapsamaz. Sanatsal icraat sırasında sanatçıların kaldırılmasına yönelik kaldırma tertibatlarını kapsamaz. İşte bakın yurt dışında bir sanatçı konsere yukarıdan indi ama inerken düştü ve hayatını kaybetti, değil mi? Taşıt araçlarına monte edilmiş kaldırma tertibatlarını kapsamaz. Makinelere bağlı olan ve makine üzerinde bakım muayene noktaları dahil olmak üzere sadece çalışma istasyonlarına erişim amacıyla tasarlanan kaldırma tertibatlarını kapsamaz. Dişli rayda çalışan trenleri ve yürüyen merdivenler ve mekanik yürüyüş bantlarını da kapsamaz diyoruz. Şimdi gelelim resimlerle bizler bu tür makineleri bir görelim. Bakın, kablolu taşıma tesisatının periyodik kontrol sürecini söyleyeceğiz. Nedir? Teleferiklerdir bunlar veya şöyle bakın şu ray üzerinde taşıyorlar. Başka kren ve vinç arasında farklar vardır. Bakın bu vinçtir, bu da krendir. Görüldüğü gibi. Yani kren ise bakın vinç yükleri kaldırmak, çekmek, indirmek için kullanılır. Halat, makara, tamburlardan oluşur. Basit kaldırma mekanizmalarına vinç denir ama kren ise üzerinde vinç mekanizması bulunan, yani şunlar var. Ekipler üzerinde şöyle. Burada operatör var gerçi, bakın şurada. Dolayısıyla yükü çeşitli yönlere taşıp hareket eden mekanizmalardır. Kule vinçleri de deniliyor. Monoray vardır. Tek ray üzerinde görüldüğü gibi. Forklift, bu da transpalet değil mi? Sonra rigid kollu manipülatörler vardır. Bakın mikro partnerler vardır ve yine traksiyonel vinç sistemleridir bunlar. Aynı zamanda sütunlu çalışma platformları da vardır. Daha sonraki videolarımda inşaatlarda, yapı işlerinde, sütunlu çalışmalarda neler aranıyor? Bakın şu genişlik ne, şu yükseklikler ne, onları söyleyeceğiz. Sonra uçak yer destek sistemleri vardır. Bakın bunların elemanları vardır kaldırma unsurlarında. Aynı zamanda asılı erişim donanımları vardır. Böyle binanın dışını temizlemek için veya böyle veya böyle. Bunların da periyodik kontrollerinden söz edeceğiz. Konveyörler vardır. Bakın şu şekilde değişik sistemlerde. Sonra mobil erişim ve çalışma kuleleri, seyyar iskeleleri vardır. Bu şekilde. Bakın bunlar hareketli iskelelerdir. Sapan modelleri vardır. Bunlar 2 de olabilir, 3 kollu da olabilir, 4 kollu da olabiliyor. Bakın değişik modelleri var. Tamam.
Vakum ve manyetik kaldıraçlar vardır. Mesela bu vakumlu görüldüğü gibi bu manyetik. Yani vakumlar herhangi bir metal olsun olmasın ahşap olabilir. Bunları kaldırmaya, yüzleri düzgün olduğu takdirde kaldırmaya yarayan sistemler ama manyetik olanları da sadece metal unsurları kaldırmaya yarayan, mıknatısları kaldırmaya yarayan sistemlerdir. Şimdi gelelim, bunları gördük. Hemen bakalım. Nedir bunlar? Kablolu taşıma sistemleri bir yıl, yılda bir. Krenler bakın yılda bir. Vinçler ve kaldırma tesisatları ki buna bakın krenlere köprülü, portal, mobil, yükleyici kule, kıyı ötesi ve döner kollu ve benzerleri giriyor. Yılda bir. Vinçler ve kaldırma tesisatlarına monoray giriyor. Traksiyonel, çektirme gerdirmeler giriyor. Yılda bir. Endüstriyel araçlarda forkliftler, eskiden forkliftleri pek göremiyorduk. Kaldırma araçları diye geçiyordu. Transpaletler de giriyor. Yük ve personel taşıyıcılar, değişken erişimli araçlar, sipariş toplayıcılar giriyor. Yılda bir. Araç kaldırma liftleri yılda bir. Kaldırma tablaları yılda bir. Sütunlu çalışma platformları gösterdik az önce yılda bir. Asıl erişim donanımları yılda bir. Yükseltilebilen seyyar iş platformları yılda bir. İnşaat asansörleri de yılda bir. Eğimli yük taşıma tertibatları yılda bir. Hareket engelliler için güç tahrikli kaldırma platformları yılda bir. Servis asansörleri yılda bir. Kren asansörleri yılda bir. Yük asansörleri yılda bir. Ki yük asansörleri için bu sefer böyle gidelim. Yük asansörleri için şöyle söyleniyor. Yükleme amaçlı erişilebilen taşıyıcı olabilir. Kabin veya platformu kastediyor. İçinde insan seyri bulunmayan sadece yüklerin taşındığı asansördür diyoruz. Evet, manipülatörler var yılda bir. Uçak ve yer destek sistemleri var. Gördük az önce. İki. Diyor ki kapsamı sadece donanımların kaldırma, iletme ekipmanları ve aksesuarlarını kapsar diyor. Diğerlerini kapsamaz diyor. Mesela uçağa elektrik veren, yani motorların çalışmasına destek veren sistemleri kapsamaz diyor. Daha sonra yürüyen merdivenler ve yürüyen yollar sınavlarda soruldu. Yılda birdir. Yapı iskeleleri biraz istisna 6 ayda birdir. Ki yapı iskeleleri için kastedilen iskeleler taşıyabilecekleri azami yük görünecek şekilde işaretlenir deniliyor. Burada da son olarak mobil erişim ve çalışma kuleleri, yani seyir iskeleler yılda bir. Geriye kalan şunları da söyleyeyim. Konveyörler, bakın gösterdik resmi yılda bir. Kaldırma aksesuarları ve taşıyıcılar, işte sapanlar olabilir, kıskaçlar, vakum kaldırıcılar, manyetik kaldırıcılar gibi yılda bir diyoruz. Şimdi geldik iş makinelerine. Şimdi iş makinelerinde bir kere periyodik kontrolleri arkadaşlar makine mühendisleri yapabilir, mekatronik mühendisleri yapabilir, makine veya metal eğitim bölümü mezun teknik öğretmenler yapabilir, makine teknikerleri veya yüksek teknikerleri yapabilir. Tabi burada ek olarak tahribatsız muayene yöntemleri de uygulanabilir ama unutmayalım, bu raporlar periyodik kontrol raporunun muhakkak ekinde saklanması lazım. Şimdi nedir? Biz artık bu videomuzda resimlerle göstererek periyodik kontrolleri sürelerini söyleyeceğimi, göstereceğimi söylemiştim. Bakın sondaj makineleri, işte su vesaire bulmak için. Başka çekici dozerler, bakın. Çekici dozerler, yükleyiciler görüldüğü gibi. Sonra kazıcı yükleyiciler. Sonra hidrolik kazıcılar. Tabi bunlar küçüğü büyüğü de var. Sonra damperli kamyonlar. Scraperler. Bakın geçen dersimde telaffuz ederken dilim dönmemişti. Çok tuhaf bir araç. Graderler, biliyoruz graderleri gördük. Boru döşeyiciler mesela. İşte doğalgaz olsun veya enerji, işte sıvı, işte NATO'nun mesela uçak yakıtı aktaran boru sistemleri var. Trençerler, bakın pek görmediğimiz türden makine bunlar. Toprak ve çöp sıkıştırıcılarını görüyoruzdur. Belediye çok uğraşıyor. Halatlı kazıcılar da var genelde büyük unsurları kaldırmak için, bakın çok büyük kepçeleri var burada. Sonra yol düzeltme makineleri, zemin stabilize makineleri. Bunu da pek görmüş değiliz değil mi? Çok büyük makineler bunlar. Zemin sıkıştırma makineleri, el tipi olanları olduğu gibi böyle de olanları var bakın. Her iki tarafında silindir yok mesela bunun. Sadece önünde var. Asfaltlama makinelerini biliyoruz asfalt işlerinde ama çok feci titreşim var. Unutmayalım. Titreşimi anlatırken bunu söylemiştik. Yani çok çok feci bir titreşim var. Bizim evimizin önüne tekrar asfalt atıldığında, asfaltın üzerine tekrar asfalt atıldığında yani evimiz zangır zangır titremişti. Yani öyle değil. Üç katlı bir ev olmasına rağmen çok feci titreşimi hissediyorduk evin içinde. Evet. Son olarak da beton ve harç için taşıma püskürtme, yani beton pompaları da böyle bir şey. Bunu da günlük hayatta görüyoruz. Şimdi gelelim bunların sürelerine. Genelde yılda birdir değil mi? Sondaj makineleri yılda bir, çekici dozerler yılda bir, yükleyiciler yılda bir, kazıcı yükleyiciler yılda bir, hidrolik kazıcılar yılda bir, Damperli kamyonlar yılda bir, scraperler yılda bir, graderler yılda bir, boru döşeyicileri yılda bir, trençerler yılda bir, çöp ve toprak sıkıştırıcılar yılda bir, halatlı kazıcılar yılda bir, yol düzeltme makineleri yılda bir, zemin stabilize makineleri yılda bir, zemin sıkıştırma makineleri yılda bir, asfaltlama makineleri yılda bir, beton, harç, taşıma, püskürtme ve yerleştirme makinelerinin beton pompaları da yılda bir periyodik kontrole tabi tutulması gerekiyor. Evet, bu bölüm bu kadardı. Birinci bölümümüz. İkinci bölümümüzde daha da değişik unsurları söyleyeceğiz. O yüzden bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.